Merhaba arkadaşlar. beş Ağustos Cuma Musselburgh Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağında üç numara yeterli. Plase için üç yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki bir. Birinci ayak iki bir. İkinci ayak iki dört bir üç altı. İkinci ayak iki dört bir üç altı. Üçüncü ayak bir numara tekimiz. Üçüncü ayakta bir tekimiz. Dördüncü ayak hepsi sıralamam iki bir altı üç dört beş yedi. Beşinci ayak. Beşinci ayakta hepsi sıralamam altı dört üç iki bir beş. Beşinci ayak altı dört üç iki bir beş. Son ayak bir beş yedi iki. Son ayak bir beş yedi iki. Musselburgh tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.